Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün İlker'le birlikte içtiğini bil challenge oynuyoruz. Önümüze üçer tane farklı smoothie'ler gelecek. İçinde iki içecek karıştırılmış ve onların içindeki bir ürünü, bir ürünü bilirsen bir puan, iki ürünü bilirsen iki puan.
Tahmin etmeye çalışacağız. iki puan.
Hemen başlayabiliriz. Gürcan yani Walter ürünleri getirebilir.
Arkadaşlar şimdi Gürcan ürünleri getiriyor ve biz de arkamızı dönüyoruz.
Evet. Getir Gürcan. <laughs>
Ben niye bakıyorum?
Baba kanka şöyle bir şey <laughs> kameradan görüyoruz.
Neye baktım ben?
Siktir.
<laughs>
Arkadaşlar ürünlerimiz geldi önümüze. Şimdi ilk turda ben deneyeceğim. Ben birinciden başlıyorum.
Beynini çektim.
Sen görme. Yazıyorum birinci ürünü. Söylersem şimdi aynısını söyler.
Ne kadar mantıklı.
Birinci ürün.
Bitirmeyeceğim ama.
Oğlum kusacağım, nasıl bir şey lan bu?
Bitirme bitirme. Şimdi ağzındakini geri bırakma da.
Ya bu nasıl bir ürün ya? İkinci ürün şey ya. Ben direkt yani sayarım bunu, ben hiç uğraşamam. <clears throat> Şöyle ayırdım. İkinci ürünümüze geçiyorum ben. Evet, ikinci ürün şimdi. Okey mi?
Şimdi ikinci ürün deniyor.
Hoşuna gitti.
Ne var lan? Hiç çözemedim. Lan ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Delikten bakıyorum. Yeter lan, bitti lan.
Dur dur. Dur lan biraz daha. <laughs>
<laughs> Bitti kanka, bitti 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 bitti.
Tamam tamam.
Good boy, good boy.
Yazıyorum dur. Bir tanesini anladım zaten. Başka bir şey yok içinde. Vallahi bak şaka yapmıyorum. Üçüncü ürün şu an. Ne yapıyorsun lan? <coughs> Kusuyordum.
<laughs> Kafama kusta döveyim de.
Oturdu mu?
Kusta daha fazla izliyorum ben. <laughs> Ve yap direkt. Hiç çıkar. Ya içtiğin şey ne? Kardeş iki tane ürün var, hepsini içiyorsun ya. Yeter, bir fırt hakkı olsun ya.
Hiç anlamadım.
Bir fırt hakkı olsun bunun herkesin ya.
Hayır hayır, iki üç fırt baba.
üç mü?
Dur dur tam bir dakika.
Dördüncüsünü alıyor.
Dördüncüyü alıyor bu arada.
Güzel gelmiyor.
Gelmiyor çünkü boşa çıkardı.
Allah sizi var ya.
Allah Allah, üç dedi, dört yok.
Çek tamam, çek hadi. Çek çek çek.
Bitti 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 ya. Kafanı şimdi vururum.
Bak ne ne.
Git lan artık.
Anlamadım, yine anlamadım. Nasıl oldu?
Bir şey yazmayacağım ama.
Yazdın mı?
Ben yazdım, bir şey yazmayacağım çünkü mecbur.
Anlamadığın için mi?
Anlamadım oğlum, ne var içinde ne bileyim.
Tamam.
Ben birinci turu kapattım.
Böyle meyve suyu falan yazabiliyor muyuz yoksa direkt işte şe
Meyve suyu yazabilirsin.
Tabi tabi. Yani meyve suyu
şeftalili meyve Girdi mi?
Meyve suyu yazabilirsin.
yani aynen.
Girmedi.
Evet. Evet, ne var içinde?
Kolonya gibi lan.
Dezenfektan koyduk.
Bak ıslattınız bir dakika.
Seni kör edeceğiz.
Şimdi ben kağıtları direkt üstüne yapıştırdım. Islattınız ya mesela kağıt düştü üstünde.
Düş hepsi.
Tam bir şey olmaz bas.
Düşsün boşver.
Tabii siz oradan çevirir bakarsınız direkt.
Bakma.
Lan ben yazmışım, baksam ne olacak? Buradan değiştireceğim mi?
Birinci ürün.
Sen bu ürünü yazdın mı?
Evet.
Vallahi helal olsun, doğru yazdıysan. Değil mi?
Arkadaşlar birinci ürünümü yazdım. İkinci ürünümüze geçiyoruz.
<laughs> Niye bakıyorsun lan? Pat etti arkadaşlar.
Oğlum bu da aynı, bu da aynı. Hepsi bana aynı geliyor.
Lan tamam tamam. Bir fırt dedi. <laughs>
Hoşunuza gitti ha.
Hayır, benim şu ve şu hiç hoşuma gitmedi.
Ortadakini sevdin yani.
Ya ortadaki güzel bir şey var.
Ortadaki leş lan.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hadi lan.
Ortadaki senin en sevmediğin şey var içinde. Yani seviyorsun da öyle bir, bir şeklini sevmiyorsun.
Heh. Yeter. <laughs>
<laughs> Daha gelmedi. Daha gelmedi.
Ay ay. <laughs>
Şalgam olduğunu söylesen içmezdim bunu.
Şalgam mı varmış lan?
Diğerini bilmiyorum ama.
Oğlum bu buradan nasıl görüyor lan?
<laughs> Dur şimdi bir tane daha bakayım tadına. Bir şalgamla diğerini şuradan alalım.
üç puan alsam tabii dört puan.
Mesela ikinciye aynı ürünü yazdım. Üçüncüye de aynı ürünü yazabilir miyim?
Yazabilirsin. Belki aynı ürün var hepsinin içinde. Yazma, değiştirme.
Hayır değiştirmeyeceğim ben, bir tane ekleyeceğim belki.
Ekleme.
O zaman bunda yine aynısı var ya o zaman. <clears throat> Kaldırıyorum.
Kaldır. Onu yanlamasına koy.
Şöyle.
Evet şimdi.
Ne bunlar?
Çekme oğlum, dur bir hemen bir çekme ya sen.
Tamam ben şey şalgam
Mesela sen buraya portakal suyu yazmışsın ama ben meyve suyu yazdım.
olur.
Tamam aynı şey. Meyve suyu zaten.
Birinci de yani benim birincimde. Bu ne lan? Oğlum üstüne baksana. Kristal parçaları var gibi.
Baba kes geçmeyi dedim ya.
Şalgam ve portakal suyu var. Ben gösteriyorum. Ne yazmışım?
Şalgamla meyve suyu. Ben de şalgamla meyve suyu yazdım.
Tamam. Tamam. iki puan iki puan.
Ben iki puanımı atıyorum.
Ben de iki puan atayım.
Ortanca ürünümüz.
Bu ne? Çilekli süt, domates suyu. Lan domates suyunu nereden buldunuz?
Sen ne yazdın?
Muzlu süt.
Sadece mi?
He.
Ben de süt yazdım sadece. Bir de meyve suyu yazdım.
Olmaz abi. Ben saymam bunu.
Evet.
Niye ya? Süt oğlum.
Abi muzlu süt. E ben de süt.
O da muzlu süt yazmış.
O, tamam o zaman dur. Süt.
Çilekli süt yazmış.
Ye.
Babama buna meyve suyu portakallı olduğunu bilemedik.
Tamam sıfır beş sıfır beş puanı.
Hayır bu bir puan.
Hayır ben de bir puan yazarım ki o zaman süt.
Tamam sen de bir puan yazdın zaten.
Hayır olmaz öyle.
Senin ikinci ürünün yok ki zaten burada, yazmamışsın.
Tamam bir puan yazarım kendime.
Tamam ben de bir puan yazdım, süt yazdım çünkü.
Tamam ben de bir puan yazdım. üç üç. Ben bunu yazamadım ya. Ne bu? Muzlu süt portakal suyu ne lan?
Tamam ben meyve suyu yazmışım portakal suyuyla. <laughs> Bir puan da bana geldi.
dört üç.
<laughs> Hepsine birer tane meyve suyu yazdım. Çünkü zeki adamım.
Gürcan bunları alalım. Evet dönüyoruz. İkinci turdayız. Ee, şimdi ben üçüm, İlker dört. İkinci turda bakalım. Kim daha başlamak ister misin? Ben başlayayım.
Ben başlayacağım.
Buradan, buradan başla. <clears throat> Bakmak yok söyleyeyim bak.
Tamam.
Daha bakmak yok dedim böyle yaptı bak.
Tamam. <laughs>
Bak. Evet. Ne var? Ne var? Bir fırt dedi değil mi? Hatırlıyorsun değil mi? Üç fırt mıydı? Oğlum bir fırta...
Salak gelmiyor, gelmiyor.
<laughs> Nargile mi açıyorsun? Son fırtı. Başka vermem. Yazma. Sallayacak şimdi bak izle. İkinci tur muyuz? İkinci ürün. Üçüncü ürün. İkinci ürün.
Sokamıyorum, yardım etsene.
Hop başla. Evet şimdi ikinci ürün.
Şimdi, şimdi ikinci ürün. Ya.
Ben ikinci ürünü içmeyeceğim abi. Hakkımı kullanıyorum. İçmiyorum abi. <laughs> Üçüncü üründeyiz. Şimdi bakalım ne yapacak. Yap.
Çok bariz olmuş.
Benim pipetim nerede?
Ben, ben yetişiyorum buna.
Okey mi?
Okey.
Hayır hayır.
Bir de bir Ü yazmış, iki Ü falan <laughs> yazmış mal. Ne kadar düzenli.
Ya tek ürün koydunuz mu bize? <laughs>
Tamam.
Abi ben buna bir şey yazayım ya dur.
<laughs> İçme lan, içme lan. Kustum.
Buldum.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Şey mi geliyor?
Burnumdan geldi şimdi bir dakika. <clears throat> Üçüncü bakalım. Ben buldum.
Paravanımızı yavaşça kaldırıyoruz.
Pardon, yanlış anlıyorum.
Yavaş.
Ben bunu buldum dedim ama. Bu, bunu da buldum herhalde ben.
Hmm.
Bu o değildir inşallah. Tahmin ettiğim.
Yazıyor oğlum önünde, görmüyor musun?
Ha yazıyormuş lan.
Sen bakma ya hemen.
Allah sizi kahretmeye. <clears throat> Birinci ürün ne söyle.
Bu benim birinci ürünüm, senin üçüncü ürünün, doğru mudur?
Hayır, Onur'un da birinci ürünü.
Hayır oğlum ben de buradan başladım.
Tamam. O zaman ben ayranla su yazdım.
Ben de ayranla su yazmışım. Bir puan ikimize de ayranla yağmış. Yağ üstte çıkmamış ama. Bu sefer yağ ibnelik yapmış.
Nasıl üste çıkmamış?
Üstte oğlum ya, görmüyor musun?
Üstte geri zekalı.
Hayırdır lan? Ne üste çıkıyorsun lan? <laughs>
Evet orası. İkincisi. Bir, bir puan.
Ben bir puan yazayım. Bu ne? Şalgam, karpuz su. Yok.
Karpuz suyu.
Karpuz suyu bu.
Karpuz suyu. Karpuz suyu. Zenginliğe bak.
Sen ne yazdın?
Şalgam salatalık.
Ben de şalgamla meyve suyu yazdım.
Sallamışsın değil mi meyve suyu? Doğru söyle.
Ay meyve suyu tadı geliyor ama hangisi geliyor bilemedim.
Tamam. Buradan da bir puan aldım.
İki puan yazıyorum.
Niye iki puan yazıyorsun?
Meyve suyu yazdık.
E meyve suyu mu şey karpuz suyunu şey mi yapmışlar?
Karpuz suyu meyve suyu.
Siler misin bir puan?
Ben bir puan yazdım.
Ölüyorum. Muzlu süt su. Abi bunu kesin ben bilmeliydim ya. Ben bilmişim ama.
<laughs> Ben de bildim. Ben de muzlu süt ve su yazdım arkadaşlar.
iki puan.
O yüzden iki puan.
Oğlum bu ne ya?
iki, üç, dört puan oldu.
iki, üç, dört, altı, yedi.
Toplamda benim sekiz, benim sekiz, senin yedi var.
Son tur o zaman. Evet biz geldik tekrardan. Bunu
Arkadaşlar üçüncü ve son turumuzdayız. Şu an durum sekiz ve yedi. Ee, bir tane bilirsek bir puan, iki tane bilirsek iki puan olarak tekrar tekrarlıyoruz. Siktir git Onur, siktir git Onur.
birinci yazıyorum. Evet yazdım.
Baba tamam, diğer tarafa, diğer tarafa doğru.
Bunu bilemeyecekler, ben kazanacağım.
Bence sen de bilemeyeceksin.
Sence bileceğim var mı istersen?
<laughs>
Görüşürüz.
Neyine?
Bin dolarına.
Neydi?
Martısına. <laughs> Okey mi?
Siktir git Onur, siktir git Onur.
Yok bir daha içeceksiniz bundan. İçmem ki bir daha. Leş gibi.
Baba masanın anasını ağlattık ya.
Evet üçüncüye geçtim.
Sen niye bu kadar seri yaptın?
Çünkü kolay, easy geldi bana. Seni yeneceğim ya.
Elime kabuklu bir şeyler geldi.
Ben içmeyeceğim bundan. Bir daha tatmayacağım.
Tamam, ne tadı? Bence.
Bilmiyorum abi, ben yazmam bunu. Bir kaybedim gerekirse.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü soru. İlkini deniyorum ben.
Böyle. Sonuncuyu kendi yazamayacağım. Ne yapıyorsun lan? Birinci kötü değil miydi oğlum? Yok. Ben buradan dört puan aldım gittim. Bu kaç? yedi, sekiz, on, on bir alırım ben. Bu da beş, üç alsa. Kazanıyor muyum? Kazanamıyorum.
Beraber. Evet.
Bir çarpmak kitimiz var. Lan İlker. Ses. Ya tamam ben yazdım ya. Sen oradan bakıyor şu an zaten. Evet evet Walter'ın son hamlesi. Evet çek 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 evet. <laughs> Bir daha içmek ister misin? Öncelikle ben bunu sorayım sana.
Bilemezsen kaybedersin inşallah ona göre.
Bilemezsen kaybedersin.
Aa içmedim.
Nereden biliyorsun?
Hala içmiyor.
Iy!
Ne olduğunu anlayamıyorum ki.
Anne imkanı yok, leş gibi bir şey. Sıcak bir şey. Ama ürünler hep sıcak lan. İnsan birer tane buz atar. Aa içiyor. Oğlum saçmalama. Yazacağım bir de onu. Açıyor lan bunu.
Kaldırıyoruz.
Son turu açıyoruz. Bu ne acaba?
Başla birden.
Ben mi başlayayım? Çünkü ben hepsini doğru bildim de.
Abi açsana. Kola soğuk çay. Sen.
<laughs> Kardeşim bildiğin soğuk çay.
Aa. E ben şey yazmışım. Meyve suyu zeytinyağı.
Oha!
İkinciye
İkinci ne? Biber suyu kakao. Kola. Biber suyu meyve suyu. Koladan aldım.
ben de bir ne, ne alaka?
Şalgam biber yazmış. Biberden vermem.
Ben nerede vermem? Biber suyunun
Vermem abi. Biber mi koydun içine? Biber suyu mu?
Sütten aldı, ıslak biberden de aldı.
ya saçmalama ya.
Allah Kur'an çarpsın şansımı alırım.
Ben şuna bir bir dakika dur, buna kaç puan?
Ben bir alıyorum abi.
Dur dur şu şu.
Buna iki aldım.
Niye kola soğuk çay mı yaptın? Sen sen.
Salak ben sıfır almışım.
Onur sıfır aldı.
Meyve suyu zeytinyağı. Meyve suyu kola değil mi?
Zeytinyağı ne alaka?
Lan ne bileyim üste çıktı.
Bu biber suyu kola. Bende biber yazıyor.
<laughs> Ve e, bir puan.
Bir puan.
Ayran çay. Hiçbir şey yok bende. Abi ayran çay koymuşlar lan. Ayran çay olmuş.
<laughs>
Kur'an çarpsın midesiz.
Çayın tadı geliyor. Şey ayranın tadı geliyor.
Aa.
Çay da sıcak olduğu için anladım. Babacım şöyle iki puanımı da yazıyorum. Toplam puanlarımız iki, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
on üç.
Toplam puanlarımız on üç.
iki, <clears throat> üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Abi burnumdan çıktı içtiklerim.
Abi ödül bin liraydı. Gürcan bin lirayı getir.
<laughs> Yok iyi.
Şaka yaptık.
Yok iyi.
Tabii öyle bin lira falan yok. Öyle kazandı İlker. Durum on üç sekiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yenildim. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz, bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala like atın, abone olun ve yorum atın arkadaşlar.
Like atın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.